Bir önceki derste sürekli zamanlı sinyallerin enerjisiyle ilgili, toplam enerjisiyle ilgili 3 farklı soru çözdük. Ve bu 3 farklı soru da önemli sorulardı. Ve bu soruların çözümünün sonucunda da 3 farklı neticeye varmıştık hatırlarsanız. Birincisi, enerji, sinyallerin enerjisi, toplam enerjisi sonlu olmak zorundadır. Tabii ki enerji sinyalleri için, enerji sinyali diyebilmemiz için ve ortalama güçleri de sıfırdır bu enerji sinyallerinin. O halde birincisi neydi? Enerji sonlu değere sahiptir. İkincisi, zaman tersleme toplam enerji üzerinde herhangi bir etkiye sahip değildir. Yani burada demek istediğim, eğer xt adında bir sinyaliniz varsa ve bunun enerjisi E ise buna zaman tersleme uyguladığımızda yine E enerjiye sahip olacaktır. Enerjisi değişmeyecektir. Ve son olarak üçüncüsü ise iki farklı sinyali topladığımızda enerjilerini de toplarız. Enerjileri de bunların toplamı olur. Yani diyelim ki x1t'ye sahibiz ve bunun enerjisi E1 olsun. X2'ye sahibiz. X2t sinyaline sahibiz. Bunun enerjisi de E2 olsun. Bunun sonucunda çıkan sinyal x3 olursa, x3t olursa bunun enerjisi de E1 artı E2 olur. Yani x3 eşittir x1t artı x, şunu silelim. X1t artı x2t E1t E1 artı E2 enerjisine sahip olur. Evet, bunlar bizim diğer sorulardan 3 tane sorudan çıkardığımız 3 farklı neticeydi, sonuçtu. Ve bu videoda da, bu derste de yine iki farklı soru çözümü yapacağız. Burada iki tane sinyal verilmiş, sinyal grafiği verilmiş ve bunların toplam enerjilerini hesaplanması istenmiş bizden. Birinci soruya geçelim o halde hemen. Birinci soruda eksi sonsuzdan sıfıra sinyalimizin değeri sıfırdır. Ve sıfırdan 2'ye eksi 4'tür. 2'den 4'e 4'tür. Ve yine 4'ten 6'ya da sinyalimizin değeri eksi 4'tür. O halde hemen toplam enerjinin formülünü buraya yazalım. Eksi sonsuzdan artı sonsuza x t modülünün karesi dt idi. Burada sinyalimiz x1t. O halde buraya da x1t yazabiliriz. Evet. O halde bu da eşittir. İntegral eksi sonsuzdan sıfıra 0 dt artı sıfırdan pardon Sıfırdan 2'ye sinyalimizin değeri eksi 4'tü. Eksi 4'ün mutlak değerinin karesi 16'dır. 16 dt artı yine 2'den 4'e sinyalimizin değeri 4'tür. Bunun mutlak değeri de yine 4'tür. Onun karesi de 16 dt artı 4'ten 6'ya yine 16 dt yapar. 16 dt artı 6'dan artı sonsuza sinyalimizin değeri 0'dır. 0 dt yazıyoruz. Buradan sonrası çok rahat. Yani integralleri almak çok rahat olacak. Burada 0 artı 16 çarpı t 0 2 sınırları artı yine 16 çarpı t 2 4 sınırları artı 16 çarpı t 4 6 sınırları artı 0. Yine 16 çarpı 2 artı, çünkü 16 çarpı 2 2'ye eksi 0 yine 2'dir. 16 çarpı 2 artı 16 çarpı yine 2 4 eksi 2 yine 4'tür, yine 2'dir. Artı 16 çarpı 2 bu da eşittir. 32 artı 32 artı 32'den 96 Joule çıkar bizim sinyalimizin enerjisi. Evet. Görüldüğü gibi sinyalimizin enerjisi sonlu bir değere sahiptir. Yani bu demek oluyor ki sinyalimiz bir enerji sinyalidir. Enerji sinyalidir. Ve bu demektir ki yine sonlu değere sahiptir ve enerji sinyalidir. Yine aynı şekilde bu demektir ki sinyalimizin gücü eşittir sıfırdır. Bu şekilde birinci soruyu çözmüş olduk. Şimdi ikinci soruya geçelim. Bu soruda da aynı adımları izleyeceğiz ama dikkat ettiyseniz bu soru biraz daha farklı. Yine eksi sonsuzdan sıfıra sıfır değerine sahip. Sıfırdan 2 aralığında lineer bir eğime sahip ve yine 2 ile sonsuz arasında sıfır değerine sahiptir. O halde yine formülümüzü yazalım buraya. Enerji eşittir eksi sonsuzdan artı sonsuza mod x 2t kare dt bizim formülümüz. Bu da eşittir eksi sonsuzdan sıfıra 0 dt artı sıfırdan 2'ye sinyalimizin değeri x2t'dir. Yine x2t yazıyoruz. X2t kare dt artı 2'den sonsuza integral 0 dt yazıyoruz. Ve burası sıfırdır.
Burası 0'dır. Elimizde sadece burası kalmış oluyor. Şimdi bu soruyu çözebilmek için buranın değerini bulmamız gerekiyor öncelikle. Nasıl buluyorduk değerini? Hemen formülünü yazalım. Y eşittir mx artı c bizim formülümüzdü. Yani eşitliğimizdi. Gördüğünüz gibi doğrumuz 0 noktasından geçiyor. Yani orijinden geçiyor. O halde sabitimizin değeri 0'dır. Y bizim x2t'mizdir. Ve bu da eşittir. X bizim zamanımızdır. Yani t'dir. Ve burada yapmamız gereken buradaki m'yi bulmak olacak. Buradaki m nedir peki? M eğimdir. Eğimi bulmanın iki farklı yöntemi var. İkisini de göstereceğim size. Hangisi size daha kolay geliyorsa o yoldan bulabilirsiniz siz de eğimi. Burada burası delta y'dir. Burası ise delta x'tir. Ve m eşittir delta y bölü delta x'tir. Yani burada m eşittir. Burası 4'tür. 4 bölü 2 o da eşittir 2 olmuş olur. Ve sinyalimiz x2t'nin eğimi 2t olmuş olur. Yani eğimimiz 2. X2t eşittir 2t olmuş olur. Burada artı 0 var bir de. Bir diğer yol ise onu da buraya yazayım. O da pek farklı bir yöntem değil. Aynı yöntem hemen hemen. M eşittir y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir. Yani ne demek istiyorum? Bu iki noktaya odaklanmanız gerekiyor bu yöntemde de. Bu bizim birinci noktamız olsun. Point one, yani birinci noktamız. Ve görüldüğü gibi buranın değeri 2'ye 4'tür. Burası x ekseninin değeri, burası y ekseninin değeri. Zaten biliyorsunuz koordinat sistemlerini. Ve burası da 0'a 0 noktasıdır. Yine x ve y eksenleri. Bu bizim x2'miz oluyor. Bu bizim x1'imiz. Y2, y1 oluyor. O halde bunu yerine yazacak olursak y2 eksi y1 4 eksi 0 4 bölü 2 eksi 0 2, o da eşittir 2 olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi iki yöntemle de bulabildik eğimimizi. Pek bir fark yok aralarında ama siz hangisini isterseniz ondan bulabilirsiniz eğimi. Şimdi bulduğumuz bu eğimin değerini, yani sinyalimizin değerini yerine yazalım isterseniz. Burada integralimiz 0'dan 2'ye 2t mod kare dt idi. Ve bu integrali açtığımızda, çözmeye çalıştığımızda bu da eşit 0'dan 2'ye 4t kare dt olur. Bu da eşittir 4 bölü 3 t küp 0'dan 2 sınırlarına sahip olur. Burası da 3, burası 3 oluyor. Burası da bölü 3 geliyor. Zaten biliyorsunuz bunu, basit integral. Ve bu da eşittir 4 bölü 3 çarpı 2'nin küpü 8 eksi 0, 0'ın küpü 0 ve bu da eşittir 32 bölü 3 olmuş oluyor. 32 bölü 3 joule ve gördüğünüz gibi sinyalimiz yine sonlu bir değere sahiptir. O halde bunun için yine enerji sinyali diyebiliriz. Ve yine gücümüz de sıfıra eşittir. Evet, böylelikle iki soruyu da çözmüş olduk. Farklı sorular çözdük. Gelecek derste yine enerji sinyalleriyle ilgili sorular çözmeyi düşünüyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur ki açıklayıcı olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. Gelecek derste görüşmek üzere.